Bir kitaplık oluyor, geçiyorsun gözlerimden. Duvarda asılan eski bir kilim. En az bendeki sen kadar eski. Dört mevsim gibi bir iklim. Sen geçiyorsun gözlerimden ve ben gidiyorum. Gönlümde sükuneti duya duya, daha gidemeden saya saya şafağı. Bin türkü var heybemde, bir o kadar da sitem. Sana değil, kendime sitem ede ede gidiyorum. İşte gidiyorum. Arkamda gidemeyişlerimle dolu, ünsüz ünlemsiz geçmişim. Zerre kadar soru işaretlerince sorgulanır gidemeyişlerim. Bütün cümlelerim eksik, bitmemiş. Topyekün cümlelerime noktaları koyarak gidiyorum. İşte gidiyorum. Sana gidiyorum sevgili. Sesin kadar yakın, yüzün kadar uzaktayım. İşte gidiyorum sevgili. İşte gidiyorum. İşte gidiyorum.